Başkan Recep Tayyip Erdoğan geride bıraktığımız gün Cumhur İttifakı'nın ortağı M H P lideri Devlet Bahçeli'yi evinde ziyaret etti ve görüşmede özellikle iç ve dış siyasetteki gelişmeler masaya yatırıldı.
Başkan Erdoğan'ı kapıda karşıladı, ziyaretten ötürü teşekkür etti. Erdoğan, M H P lideri Bahçeli'ye başkentte sürpriz bir ziyaret gerçekleştirdi. Erdoğan, Bahçeli ile selamlaştıktan sonra yağmur nedeniyle şemsiyesini alarak "Elhamdülillah rahmetle geldik" dedi.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan saatler on dördü gösterdiğinde M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin konutuna geldi. Burada bir saat on beş dakika süren görüşmenin ardından M H P Genel Başkanı Bahçeli konuğunu aracına kadar uğurladı.
Erdoğan ve Bahçeli görüşmesine ilişkin resmi açıklama yapılmadı. Ancak görüşmede Cumhur İttifakı'nın iki bin yirmi bir yılı yol haritası, yargı reform paketi, iç ve dış siyasete ilişkin gelişmelerin ele alındığı öğrenildi. Geçen haftada Cumhur İttifakı'nın ortağı iki isim bir araya gelmişti.